Ben Kaan Fidan. Hepinize sağlıklı günler dileyerek başlamak istiyorum. Yüksek Buluşmalar serimizin 13. günündeyiz ve bugün ikinci programımızda uygulamalı psikoloji yüksek lisans programımızı konuşacağız. Programımıza başlamadan önce çok kısa bilgi vermek istiyorum. Programımız hakkında bilgi sahibi olmak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına yazarsanız hocamıza ileteceğiz. Ayrıyeten programımız hakkında bilgi sahibi olabileceğiniz web sayfamızın linkini ve gelecekte yayınlayacağımız programlarımızla alakalı yayını takip edebilmeniz için de yine yayın takvimimizle alakalı web sayfamızın linkini paylaşacağız. Oradan da gelecek programlarımız hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? Uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Sağ olun Kaan Bey. Ben de izleyen arkadaşları selamlıyorum. Size de kolay gelsin diyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Artık sürecimiz online bir sürece ve yüz yüze değil böyle online olarak gerçekleştirmeye başladık.
Yeni dünya düzeni. Yeni dünya düzeni.
<laughs> Değil mi hocam?
Evet.
Doğru, doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Bugün çok kıymetli ve değerli bir programımızı konuşacağız hocam. Uygulamalı psikoloji. Çok talep gören ve bu noktada bize arkadaşlarımızın sorusu gelen program. Öncelikle programımız hakkında bilgi verebilir misiniz hocam bize?
Evet, uygulamalı psikoloji programımız gerçekten yoğun ilgi çekiyor. Çok da renkli geçen derslerle dolu bir programımız. Bu program Sütlüce kampüsümüzde yürütülüyor. Öncelikle onu söylemek isterim. Hani bazen ulaşım açısından da arkadaşlarımız merak edebiliyorlar. Sütlüce kampüsümüzde yürütülen bir program tezsiz olarak yürütülüyor. Onu da hemen baştan söyleyeyim. Belki soracak olanlar olur. Bu alanlara yönelik doktora programı henüz yok. Doktoramız ise yok. Programımızın eğitim dili Türkçe. Dersler hafta içi, eğer gerekirse hafta sonu, cumartesi günleri de yapılabiliyor. Ders saatleri akşamları, akşam üzeri 6.30 ile 9 arası. Her ders 3 saat kadar sürüyor.
Bu tabii çok önemli bir bilgi değil mi hocam? Sektörden gelenler, yani direkt lisansı bitirip öğrenciler tabii ki tercih ediyor yüksek lisansı ama sektörden gelen de artık psikolog unvanı elde etmiş olup yüksek lisans yapmak isteyenler de olduğu için onlar için çok önemli bir imkan akşam gerçekleştirilmesi programı.
Tabii, tabii sektörden gelen arkadaşlarımız esasen doğrusunu söylemek gerekirse işin içinde pişmiş, daha bilinçli, yüksek lisans yapması gerektiği konusunda daha bir farkındalığı olan arkadaşlarımız. Biz de açıkçası saatleri ayarlarken onları önceliyoruz.
Hocam Uygulamalı psikoloji programımız özel bir program dedik. Ve bu program başvuruda bulunurken her bölüm mezununa hak tanıyor mu? Sadece psikoloji mezunlarına mı hak tanıyor? Bu noktadaki şey nedir, kriter nedir hocam?
Evet, açıkçası geçmişte birazcık çok yaygın bir uygulamalı psikoloji programı verilmiş farklı üniversitelerde, başka üniversitelerde. Bizim üniversitemizde hiçbir zaman yasal olmayan süreçler kullanılmamış ve yalnızca psikoloji bölümü ve psikolojik danışmanlık ve rehberlik, yani PDR mezunlarına ön kayıt hakkı tanınmaktadır. Onun dışındakiler için bir programımız söz konusu değildir. Sadece bu iki bölümün mezunlarını kabul edeceğiz.
Bu dışında kalan, tabii bu alanlar dışında olan adaylar başvuruda bulunamayacaklar değil mi hocam?
Evet, yani adam matematik mezunu veya bir uçak hostesi veya buna benzer fizik mezunu, onlar başvuruyorlar. Bunların başvurusu saygımız var ama gerçekten hak eden psikolog ve PDR'ci arkadaşlarımızın ötelenmesine yol açıyor ki bu haksızlık. Onlar lisans olarak bunu hak eden bir eğitim almış oluyorlar.
Hocam bir diğer çok merak edilen sorulardan bir tanesi de adaylarda aramış olduğunuz kriterler neler? Akademik bir bilgi mi sizler için önemli mülakat sürecinde, yoksa tamamen sektörel bir bilgi mi veya her ikisi mi? Nasıl bir değerlendirmeniz oluyor bu anlamda?
Tabii öncelikle programımız tezsiz olduğu için Kaan Bey, biz ALES, YDS, YÖKDİL gibi yabancı dil şartları aramıyoruz öncelikle. Ve yine öncelikle mülakat ağırlıklı değerlendiriyoruz. Adayların hem ilgisi, hem merakı, hem motivasyonu, hem daha önce aldığı eğitim, birikim gibi konuların hepsini birlikte değerlendiriyoruz. Tabii çok yoğun başvurular olması halinde de ayrıca lisans mezuniyet ortalamaları, yani diploma ortalamaları da bizim için tercih sebebi oluyor.
Hocam tabii adayların diğer merak ettiği konulardan bir tanesi de başvuru süreci. Başvuruda bulunmak isteyenler adaylar nasıl başvurabilirler?
Uygulamalı psikoloji lisansüstü programlarımıza başvurular online olarak kabul ediliyor. Üniversitemizin web sitesinde var zaten. Koşulları sağlayan adaylarımız Belirtilen tarihte, daha sonra ilan edilecek bir tarihte yüz yüze mülakatlar da gerçekleştireceğiz. Mülakatlar esnasında adayların hem uygulamalı psikolojiyi tanımalarını, bazen de tanımaksızın geliyor, hem de bu alandaki çalışmaların mesleki anlamda onlara nasıl katkı sağlayacağını temel olarak konuşuyoruz, tartışıyoruz. Bu alanda çalışmaya ve kendini geliştirmeye istekli olan adaylar bizim için öncelikli tercih ettiğimiz arkadaşlarımız oluyor.
Peki hocam, bu adaylara bir yetkinlik kazandırması amaçlanıyor. Ne gibi bir yetkinlik, hangi yetkinlikler kazandırmaya çalışıyoruz programımızda ve bunları hangi derslerle sağlıyoruz?
Evet, psikoloji, uygulamalı psikoloji programımızdan mezun olan adayımız uzman psikolog unvanı alıyor. Öncelikle bu unvanı kazanmış oluyorlar. Eğitim sürecinde psikolojinin değişik alanlarına dair ayrıntılı bilgiler sunuluyor. Yani temel psikolojide de olan şeyleri daha çeşitlendirerek, zenginleştirerek daha üst düzey bilgi olarak sunuyoruz. Endüstri örgüt psikolojisi, klinik psikoloji, gelişim psikolojisi, nöropsikoloji, adli psikoloji, sosyal psikoloji gibi alanlarda yine ayrıca bunun yanında çekirdek derslerimizde mesleki etik, bilimsel araştırma yöntemleri gibi derslerde sunuyoruz. Bunlara ilaveten yine öğrencilerimizin, arkadaşlarımızın da talepleri doğrultusunda çok sayıda seçmeli ders ile öğrencinin isteğine bağlı alana özgü derslerin sunulabilmesi imkanı sağlanmaktadır.
Hocam tabii bunlar derslerden ama biraz daha böyle müfredattan da bahsedebilir miyiz? Biraz daha genel anlamda.
Evet, genel olarak ders içeriklerimiz başlangıçta başta davranış bozuklukları ve psikopatoloji. Yani bu hani kişilerin ruhsal yönden hasta olup olmadığını veya hastalığa doğru gidip gitmediğini, patolojik bir şeyi olup olmadığını, normal dışı davranışları olup olmadığını içeren zorunlu bir dersimiz. Yine meslek etiği, insan hakları zorunlu dersimiz. Psikolojide akademik yazma ve okuma zorunlu dersimiz. Psikolojik danışmanlık uygulamaları zorunlu dersimiz. Yine bilimsel araştırma yöntemleri zorunlu derslerimiz içinde. 4 tane de seçmeli dersimiz oluyor Kaan Bey. Bir de tabii dönem projeleri oluyor arkadaşlarımızın bitirmek üzere.
Hocam en önemli aslında sorulardan bir tanesi de o. Adaylar tabii hep şey vardır ya hocam, bir yere başvuruda bulunmak veya oraya istediğiniz bir yere girmek için hep nasıl girilir, nasıl girilir, girdikten sonra da nasıl bitireceğim sorusu vardır ya.
Evet.
Programımız tezsiz ve proje yazılacak. Proje yazım süreci nasıl geçiyor ve sizin bu konuda tavsiyeleriniz nelerdir hocam?
Tabii bizim yani slogan gibi olacak ama bunu <laughs> şeye de yazdım ben bölümümüzün web sitesine. Diplomaya donanım eklemek. Yani yalnızca arkadaşlarımıza bir sertifika, bir programı bitirdiklerine dair ellerine bir evrak, belge vermek değil, onu gerçekten donanımla doldurulmuş şekilde arkadaşlarımıza sunmak ki onu günlük hayatlarında, ileriki mesleklerinde o donanımın belki bizi sıkıyorlar ya çok çalıştırıyorlar da diyebilirler. Kendileri için ne kadar yararlı olacaklarını zaten biliyorlar. Eğer yeterince farkında değillerse de günlük hayat içinde onu gerçekten yararlandıkça iyi ki bu programları, bu eğitimi almışım diyecekler. Eğitime başlayınca ilk yarı yılı tamamlar tamamlamaz hemen arkadaşlarımıza bir proje danışmanı ve proje konusu atama işlemini başlatıyoruz. Danışmanla beraber tartışarak istişare içinde konuyu belirliyorlar. Yine bu konu arkadaşlarımızın ilgi alanına göre. İşte mülakat sırasında bu konuya dair de düşüncelerin bahsedilmesi hem onlar için kendilerini hazırlamaları, kendilerini yönlendirmeleri açısından hem bizim için bir avantaj sağlayacaktır. Projede çalışılmak istenen konuya dair ilgi ve araştırma yapmaya isteklilik öncelikli aradığımız bir özellik. Adayların zihinlerinde araştırma sorusu ve bu soruyu neden araştırmaya değer bulduğuna dair cevabın bulunmasında büyük yarar var. Programda benimsediğimiz temel ilkelerden biri de ulaşılabilirlik. Yani adaylarımız bana şimdi bugün yine bir mezun arkadaşımız bir mektup yazdı, bir mail yazdı. Gerçekten her aradığımda döndünüz dedi. Ben aslında kendimi biraz unutkan falan zannederdim. Öyle deyince de hoşuma gitti. Döndünüz ve enstitüyle ilgili iletişim kopukluğunu giderdiniz dedi. Gerçekten Bu şekilde ulaşılabilirlik, sürekli bağlantıda olma, bir anlamda sürekli online olma gibi özelliklerimizle ve alanında kendini kanıtlamış öğretim üyelerimizle eğitim süreleri boyunca birlikte olacaklar, birlikte çalışacaklar. Akademik faaliyetlerde bulunacaklar. Biz bunun hepsini destekleyeceğiz ve önemsiyoruz. Bu bağlamda da proje konularının tesliminden, başlatılmasından teslimine kadar olan süreçte de aktif iletişimleri, okul içi, okul dışı tüm akademik faaliyetlerini desteklemek bizim temel ilkemiz. Bu şekilde daha verimli bir proje dönemi geçireceklerine ve tamamladıkları akademik çalışmadan tatmin olacaklarına inanıyoruz.
Hocam çok önemli olduğunu düşündüğüm bir soru sormak istiyorum size. Bunu birçok adaydan duyduk. Uygulamalı psikoloji yüksek lisans programından mezun olan öğrenciler klinik psikolog olarak çalışabilecekler mi? Terapi yapabilme yetkileri olacak mı bu mezunlarımızın?
Evet, uygulamalı psikoloji kuramsal ve deneysel alanlarda elde edilen bulguların günlük yaşamda, iş yaşamında veya çevrede veya iş yerinde karşılaştığımız problemlerin belirlenmesini ve çözülmesini kolaylaştırma amaçlı psikolojinin bir alt dalı. Bunun içinde klinik, endüstriyel, gelişim, sosyal, bilişsel, adli, spor, sağlık, hatta trafik bizim programımızda henüz yok da bugün yine inceledim yurt dışı bir şeyi. Trafik psikolojisi de dahil geniş bir yelpaze var. Ancak bu ne endüstri psikoloğu üretiyoruz bu anlamda, biz uzman psikolog üretiyoruz ama bu endüstri psikoloğu değil. Çünkü onun için o alanda da yüksek lisans programımızı bitirmesi lazım. Ne gelişim psikoloğu, ne sosyal psikolog, ne adli psikolog, ne de klinik psikolog olarak çıkıyorlar. Bunların hepsinden kısmen derinlemesine ama uzunlamasına değil, çünkü süre olarak o kadar değil. Derinlemesine bilgi ve donanımla çıkıyorlar ama klinik psikolog olmadıkları için ben psikoterapi yapmak için geliyorum derlerse lütfen onu unutsunlar. O mümkün değil. O yasal değil çünkü. Başları da ağrıyabilir öyle bir şeye başvururlarsa.
Hocam size bir hem sizin yorumunuzu, fikrinizi merak ettiğim bir şey sormak istiyorum. Şimdi yüksek lisans tercih ederken lisansı yeni bitirip direkt başlamak isteyenler de olabiliyor. Ve başta söyledik, belli bir sektörde tecrübe edindikten sonra da programı tercih etmek isteyenler olabiliyor. Bu noktada sizin tavsiyenizi merak ettiğim konu şu hocam. Adaylarda, meslektaşlarınızda özellikle bir başlama noktasında tavsiyeniz ne olabilir? Yani bitirir bitirmez mi başlamalar onlar için daha iyi sektörde kendilerini geliştirebilmeleri açısından, yoksa belli bir süre bir tecrübe edindikten sonra tekrar bir akademik bir bilgi edinmek mi onlar için daha sağlıklı olur? İkinci bir sorum da hocam, buna ek olarak meslekte bulunan bir kişiye uygulamalı psikoloji yüksek lisansı yapmanın ne gibi artıları ve faydaları olacaktır?
Evet. Kaan Bey, şimdi biz Hollanda'da ya da Fransa'da değiliz. Yani Türkiye koşullarında düşüneceğiz. Eğer mezun olmuş ve iş olanağı varsa bir arkadaşımızın, onu asla kaçırmamalı tabii ki. Öncelik, yani Türkiye'de her alanda öncelik iş bulma koşullarıyla ilgili. Onu kaçırmamalı ama hemen hazırda iş yok diyecektir, diyebilir. Çoğunlukla da böyle olabilir. O zaman da elbette ki yüksek lisansını sürdürmesi, yani daha ileri düzeyde geliştirmesi çok yararlı olacaktır. Ama biz seçme yaparken, biz tercih yaparken elbette ki sahada belli bir birikim elde etmiş, pişmiş, konunun önemini en az bizim kadar kavramış. Çünkü her gün çalıştığı iş yerinde, fabrikada veya bir dekorasyon şirketinde veya bir yazılımda, çizilimde, her neyse çalıştığı her yerde bu ihtiyacı hissetmiş arkadaşlarımızın verilen programa büyük bir hevesle ilgi göstereceğine inanıyoruz. Onun farkındayız. Haliyle eğer böyle çok yoğun hem yeni mezun hem çalışan adaylarımız olursa öncelik çalışan adaylarımız olacaktır elbette ki. Bu günlük hayatta iş konusunda da yine mesela her işletme psikolog tercih edecektir. Ediyor günden güne bunun önemi, hatta bunun zorunluluğu malumunuz kimi sektörlerde artıyor. İşte bu tercihte de Her işletme mutlaka normal mezun, lisans mezunu bir psikologdansa uzman bir psikoloğu tercih edecektir. İkisi yarıştığında yine orada iş bulma, iş edinme, yer edinme açısından uzman psikologlar, yani uygulamalı psikoloji uzmanı olan arkadaşlarımız kesinlikle daha avantajlı olacaktır. Kamuda ise yine kamuda da özel sektörde de bir ölçüde aldıkları eğitim hem ücretlerine yansıması açısından avantajlı olacaktır. Hem yükselmeleri, daha üst düzey kademelere gelebilmeleri açısından onlara avantaj sağlayacaktır.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok kıymetli bilgiler paylaştınız bizlerle. Değerli vaktinizi ayırdınız. Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Sonrasında da bizleri takip eden değerli adaylarımız, onlar da kıymetli zamanlarından ayırıp bizleri izlediler, takip ettiler. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Son olarak adaylarımıza söylemek istediğiniz bir şey var mıdır hocam?
Yani ben az önce de bahsettim, mesleki etik dersi veriyoruz dedim ya.
Evet hocam.
Biz de üniversite olarak kendi mesleğimizin etiğine sıkı sıkıya bağlı gelen arkadaşlarımızı gerçekten disiplinize, düzgün, donanımlı yetiştirme hedefi güdüyoruz. Bu konuda her türlü eleştirilerine de açığız. O yönüyle de bizi tercih etmeleri halinde hiç sanmıyorum ki yanılmış olsunlar, pişman olsunlar. Hepsini bekliyoruz. Hepsini sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Biz de saygılarımızı sunuyoruz. Görüşmek üzere dilerim hocam.
Teşekkür ederim. İyi günler efendim.